Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konumuz E üç iki bin yirmi bir. Yalnız e, öncelikle açıklamam gereken bir şey var. Ben E üç iki bin yirmi biri seyretmedim. E, yani neden seyretmediğimi şöyle geleyim. Zamanıma yazık. Yani harcayacağım vakti değmeyeceğini hissettim. Yani ben yani geçen yıl da böyleydi. Belli başlı sunumları ben seyrediyorum. İşte bir oyun gösteriyorlar. Ya canlı yayındayız bak. Bir canlı yayın akışı var. Bir oyun gösteriyorlar. Ardından on beş yirmi dakika boyunca o oyunla ilgili bir, bir şeyler konuşmaya başlıyorlar böyle. Yani yok işte şöyle denedik. Aa, o olmadı ama şunu da yapmaya çalıştık. Tabii ki de çok emek veriyoruz. Tamam, emek verdiğinizi biliyoruz. Ama bir canlı yayın akışı olduğu için yani ben yani duranlık istemiyorum, anladınız mı? Böyle her şeyin teker teker gelmesini istiyorum, tanıtılmasını istiyorum. Genelde canlı yayınlarda hep böyle oluyor ve bundan ötürü de yani büyük ihtimalle gene böyle olur falan deyip izlemedim. Ee, hiçbirini izlemedim bak bu arada bakın. Hiçbir canlı yayınını izlemedim. Ardından bana bazı arkadaşlar şey yazdı. İşte E üçü izledim mi? Çok kötüydü. E üç berbat değil miydi sence de? E üç, E üçe gömme videosu yapacak mısın falan. Ben o sırada o kadar mı kötüydü falan dedim kendi kendime. Yani yok izlemedim ama ben hiçbir canlı yayın izlemedim. Bak en ufak bir şekilde hiçbir canlı yayın dahi açmadım ve şahsen yorumlarınızı gördükten sonra çok mutlu oldum. Yani bayağı mutluyum yani şu anda. Yani o kadar mutluyum ki büyük ihtimalle gerçekten de harcayacağım zamana değmeyecekmiş. Yani en azından sizden gelen yorumlar öyleydi. Zaten ben de sadece fragman seyrettim. Ve fragmanlara baktığım zaman da yani şurada birkaç tane oyun var. Bunların bazıları bu arada E üçte gösterilmedi. E üçten bir hafta önce falan böyle gösterilen belli başlı yapımlar da var. Ben böyle baktım listeme, yani o kadar az oyun var ki öncelikle. Çok uzun bir video olmayacak şu anda. iki dakika boyunca açılış yaptık farkındayım ama sadece bir gelemedik. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum çünkü çok az oyun var. Ben şahsen mutluyum. Yani E üçe vakit harcamamışım ve buna değmiş gerçekten. Yani eğer ki izlesem ne olurdu acaba? Gerçi o kadar kötü müydü? İnsanların dediği kadar kötü müydü? Dediğim gibi bilmiyorum. Ama ben fragmanlardan gördüğüm kadarıyla çok dolu bir e, şey olmamış. E üç olmamış galiba. Ben de zaten artık bu E üç geyiklerinden çok sıkıldım. Şey istiyorum ben. Herkesin kendi yayınını ayrı böyle E üç çatısı altında değil de kendi işte şu tarihte şunu yapıyoruz. Yani bunu istiyorum ben. E üç çatısı altında pek artık yapılmasından yana biri değilim ben. Neyse çok uzattım artık. Ee, sırasıyla ilgimi çeken bir de aslında çekmeyip de üzerine konuşmak istediğim belli başlı yapımlar da var. Hepsi hakkında konuşacağım. İlk oyunum Far Cry altı. Far Cry altı E üçten önce de bir e, yayında gösterildi. Ubisoft'un yapmış olduğu bir canlı yayın mıydı neydi hatırlamıyorum. Orada gösterdiler işte. Kendisi yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde geliyormuş. Valla e, çıkış tarihi bakımından tahmin ettiğimden daha önce olduğunu söyleyebilirim. Yani ben daha çok böyle Kasım'da falan çıkacağını düşünüyordum. E, ama yani şöyle ki oyunla ilgili ne kadar büyük bir heyecanım var. Ben çok heyecan değilim. E, bu gördüğüm fragmanlarda beni şahsen çok coşturmadı ama şöyle bir şey var.
Şimdi Far Cry ile Assassin's Creed'i kıyaslamak istiyorum burada. Assassin's Creed oyunlarında benim alamadığım ve Far Cry oyunlarında alabildiğim bir şey var. O da özgürlük hissiyatı. Özgürlük hissiyatını çok seviyorum Far Cry'da. Seni açık dünyaya bırakıyor. Gez baba işte orada hayvanlar var, orada bir şeyler var. İstediğin gibi, istediğin gibi takıl yani. Her şey yani kendi kafana göre yani. Gez, dolaş, istediğini yap. Assassin's Creed'de işte şuraya girmek istiyorsan level'ının şu, şu kadar olması gerekiyor falan. Bu geyikleri çok beğenmiyorum. Belki bu oyunda da böyledir, bilmiyorum. Zaten benim gördüğüm fragmanlar pek de istediğim türden fragmanlar değildi. Ben on beş dakikalık uzun uzadıya bir şey istiyordum. Yani böyle pek çok farklı şeye değinilen bir gameplay fragmanı bekliyordum. Onun yerine işte oyun içi görüntüler, arada bir gameplay sekansları falan. Oynanışa gelirsek eğer ki şöyle söyleyebilirim ki ya kötü değildi. Yani o kadar kötü görünmüyordu. Görsellik de çok güzel görünüyordu ama e, ya burada şimdi şey diye demeyeceğim, işte mızmızlanmayacağım. Yok açık dünya etkinliği tekrara binebilir. Ya biliyoruz kardeşim artık açık dünya etkinlikleri tekrar binecek abicim. Biniyor yani, burada artık yapabilecek bir şey yok yani. Ben artık e, şey konusunda mızmızlanmak istemiyorum. İşte açık dünya etkinlikleri sıkıcıydı. Biliyoruz kardeşim sıkıcı olduğunu. Her oyunda sıkıcı olacak bir süre sonra. Bu bir oyun sonuçta yani insanların da yani sınır bir yere kadar, yani bir yere kadar götürebilirler onu. Sonra her şey tekrar binmek zorunda. O yüzden ben burada işte Far Cry altının açık dünya etkinliği şöyle olabilir falan demeyeceğim. Ben genel olarak e, gördüğüm şeyi çok böyle kötü bulmadım. Bir de özellikle ana karakterden gelelim. Danny, yeah, neydi adını hatırlamıyorum. Danny'di de soyadını hatırlamıyorum. E, bu e, ana karakterin T P S kamera açısına sahip olması ve e, özellikle de ara sahnelerde görünmesi, karakterin bir kişiliği olması en azından önceki Far Cry oyunlarında kesinlikle hani eksikliğini hissettiğim şeylerden biriydi. Karakter yok oğlum yani oyunda. Karakter yok. Suratsız bir tiple oynuyorduk yani. Far Cry beşte, New Dawn'da öyleydi. dörtte de vardı karakterin adı da yani ne kadar varlığını hissettirdi. Konuşmuyor kardeşim karakterler. Bu oyunda en azından konuşan bir ana karakterimiz var. O çok güzel bir artı. Ama e, tabii ki de burada ana karakterden çok kötü karaktere de bakmak gerekiyor. Yani Giancarlo Esposito'yu getiriyorsun. Oyundaki adını hatırlamıyorum, unuttum. O yüzden e, oyundaki adına değinmeyeceğim. Yani bir diktatör kendisi ve eğer ki böyle bir e, aktör getiriyorsan e, ben bu ana karakteri, e, düşmanı daha böyle bir şey istiyorum. Yani görünüp kaçmasını istemiyorum. Tamam mı? Öyle bir sıkıntı var. Düşmanlar görünüp kaçıyorlar. İşte bak ben de buradayım diyor oyunun başında, beni tanı diyor. Sonra oyun ortasında bir daha gelip gene görünmüyor. Oyunun sonunda zaten ölmüş oluyor. Ee, eğer ki sen bir Hollywood ünlüsünü getiriyorsan biraz olsun kötü karaktere de en az bu oyundaki ana karakter kadar yani değin, tamam mı? Değinmeni istiyorum yani. Bana o karakteri anlat. Böyle görünüp kaçmasın. Benim Far Cry altından tek beklentilerim bunlar. Çıkınca alacağım oyunlardan biri bu bu arada. Almak istediğim oyunlardan biri daha doğrusu. Bak alırsın. Belki almayız bilmiyorum ama ben almak istiyorum şahsen Far Cry altıyı. Çünkü o özgürlük hissiyatını bir yaşamak istiyorum. Yani konsept ne olursa olsun, oyunun dizaynı kötü olsa olsun fark etmez yani. Bir şekilde seni özgür hissettirebilen bir oyun sonuçta bu. O yüzden Far Cry altıyı e, Bekliyorum gibi. Buradan geçelim Dying Light ikiye. E, Dying Light ikinin çıkış tarihi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihiymiş. E, ya şöyle ki şimdi ben Dying Light iki E üçte gösterilmedi bu arada. E üç dışında gösterildi, tanıtıldı. Yani daha, daha doğrusu çıkış tarihi açıklandı diyelim. Tanıtıldı çok oluyor da ne zaman tanıtıldığını da hatırla, tanıtıldığını da hatırlamıyorum gerçi. Ee, Dying Light'ın ilk oyunu çok seven biriyim. Ben zaten bu şey konseptini seviyorum işte. Zombi, F P S kamera açısı falan. Yani zombi zaten çok klişe bir konsept artık. Herkes kullanıyor ama e, bir şekilde hoşuma gidiyor. Yani ya bir şekilde eğleniyorum. Yani eğlenceli geliyor bana. Sesler geliyor mu bilmiyorum ama bir şeyler oluyor. Neyse. Ee, yani bir şekilde beni eğlendiriyor bu zombi konsepti. Dying Light'ın ilk oyunda da bayağı eğlenmiştim. Dead Island'da keza. Bak Dead Island, Dying Light, Dying Light. İkisi de F P S zombi. Bunlar çok hoşuma giden oyunlar. Ama bu ikinci oyunla ilgili şöyle bir soru işareti var kafamda. Şimdi ikinci oyun yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde geliyor, güzel. P S beşe ayrı bir sürümü çıkıyor, güzel. Bunlar güzel şeyler ama ya bu oyunun yapımındayken, yani yapımında ya çıkış süreci çok çalkantılı geçti diyeyim. Yani biri ayrılıyor oradan, yok hikaye tekrar yazılıyor, söylentisi çıkıyor. Yaklaşık birkaç kişi gitti diye biliyorum yani. Bayağı stüdyodan birileri gitti. Oyun bir baştan yazıldı, bir senaryo baştan bir yapıldı falan herhalde öyle bir söylentiler vardı. Şimdi durum böyle olunca yani bu tarz oyunların iyi olma ihtimali biraz düşüyor. Yani çünkü çok böyle işte problem oluyor. Yetiştiremiyorlar, biraz hızlandırmaya çalışıyorlar. Sonrasında da proje şu, şu gözle bakmaya başlıyor. İşte abi salın da kurtulalım. Böyle bir gözle baktıkları için de ben yani Dying Light ikiyi pek alasım gelmedi. Yani yedi Aralık tarihi biraz garip bir tarih abi. Yani Aralık'ta çıkan oyunlar hep böyle bir abi elimizde atalım kurtulalım. Cyberpunk da öyleydi. E, bu oyun da böyle gibi duruyor. Zamanda Last Guardian da çıkmadı çıkmadı çıkmadı. En son abi salın gitsin kafasıyla atılan Aralık'ta bir oyundu. Aralık'ta genelde böyle abi atın da kurtulalım kafasıyla hazırlanmış oyunlar çıkıyor. Dying Light ikinin ben yani gameplay güzeldi bu arada. Ben parkur falan seviyorum zaten ve bu oyunda gayet güzel duruyor ama ne kadar gameplay kadar olacak? Yani gameplaylere artık inanmalı mıyız? Bu gerçekten benim kafamda bir soru işareti olarak kalmakta. Dying Light ikiyi alacağımı zannetmiyorum çıktığında ama kesinlikle bir gün oynayacağımı söyleyebilirim. Bekliyorum ama yani çıkışında problem yaşama ihtimali çok yüksek bir oyun gibi geliyor bana. Dying Light ikiyi de geçiyorum ve gelelim Battlefield iki bin kırk ikiye. E, bu listedeki en az ilgimi çeken oyun hazırladığım listede. Bu oyunu almamın sebebi sadece değinmek istediğim bir şey var. E, ben çok sıkıldım. Battlefield iki bin kırk ikinin fragmanını izledim. Gameplay fragmanını işte. En ufak bir şekilde ama en ufak bir şekilde heyecanlandıran hiçbir şey göremedim. Ben artık şeyden çok sıkıldım. Pataküte böyle boşu boşuna mermi sıktığımız, sürekli kafamın şişti habire silah sesinden başka bir şeyin olmadığı oyunları oynamak istemiyorum artık. Yani amacımız yok kardeşim, birbirimize mermi boşaltıyoruz. Oradan tank gelir bir şey sıkar, oradan helikopter gelir vesaire. Ben Çok artık yani bunları görmek istemiyorum, anladınız mı? Ben bunları oynamak istemiyorum. Ben başka şeyler görmek istiyorum artık. Bu oyun türü beni çok sıktı ve Battlefield iki bin kırk ikide sadece multiplayer varmış. Şimdi ben de Battlefield'leri sadece multiplayer oy- için oynayan biriyim ve ben de Battlefield'ın campaign'ini kötü buluyorum. Ben hatırladığım hiçbir hikayem, hikayesi yok. Yani hiçbir oyun hikayesini hatırlamıyorum. Hiçbir ana karakter dahi hatırlamıyorum. Ama bu oyun beş yüz liraya satılıyor. Yani beş yüz liraya satılan bir oyundan ben sadece multiplayer görmek istemiyorum. Yani bir, bir farklılık olsun, campaign olsun, bir şey olsun. Yani yeter ki bir farklılık olsun. Yani ben habire multiplayer'e girip adam mı, adama mı sıkacağım abi, habire bilmediğim tiplere sıkıyorum yani. Oradan gelir helikopter gelir, tank gelir falan. Ben o yüzden yani bu tarz oyunlara benim işim bitmiş ya. Ben hiçbir şekilde heyecanlandırmadı. En ufak bir şekilde heyecanlandırmadı. Bir de Battle Pass olacakmış. Al birini vur ötekini ya. Aman yani. Battle Pass'leri gidiyor yani. Havada uçuşan Battle Pass'ler yemin ediyorum. Battle Royale yokmuş ama Battle Pass olacak diyorlar. İşte oyun biter. Multiplayer oyun biter. Bak Battle Pass'te şöyle indirimler var. Almak ister misin? Ha, alırım alırım. Kesin alırım. Yani Battle Pass'in reklamının yapılmasından bıktım artık. Yani habire maç bitiriyorsun. Multiplayer maç bitiriyorsun. Call of Duty'de Battle Pass karşıya çıkıyor. Bak Battle Pass'te şuraya kadar ileride istiyorsan alabilirsin. Yani bunları görmek istemiyorum. Bunu oyunlardan neden sıkıldığım videomda da bahsettim. O yüzden Battlefield iki bin kırk iki ile ilgili diyecek bir şeyim yok. yirmi iki Ekim'de çıkıyormuş kendisi. Buradan şimdiden alacaklara keyifli oyunlar diyeyim. Benden geçmiş, iş işten geçmiş artık. Ben bu tarz oyunlar görmek istemiyorum ve büyük ihtimalle bu da bir de depolama alanında yüz yirmi gigabayt yer kaplar kesin. Bu tarz oyunlar garip bir şekilde yüz yirmi, yüz elli, iki yüz gigabayt yer kaplıyor depolama alanında. Depolama alanı önemli bir şey. O yüzden de yani onu korumam lazım bir şekilde. Veya daha iyi oyunlara ayırmam gerekiyor. Battlefield'ı geçtim, çok diyecek bir şeyim yok. Ee, Avatar oyunu varmış bir tane. Bundan da çok kısa bahsedeceğim. Ee, Avatar oyunu, ben Avatar'ı seven biriyim ama film oyunlarını sevmiyorum. Yani oyunların filmlerini sevmiyorum. Filmlerin oyunlarını sevmiyorum. O yüzden en ufak bir şekilde coşmadım ama Avatar'ın dünyasına geçen bir e, oyunun yapılması güzel bir şey tabii ki de. F P S kamera açısı olacakmış. Bence kötü bir tercih. Ne kadar, yani bilmiyorum, bence kötü bir tercih. Yani T P S olması gerekiyor. Eğer ki ben öyle Avatar gibi bir, yani Avatar'daki böyle bir mavi, ne deniyor onlara, bir isimleri var mıydı hatırlamıyorum. Ya da direkt Avatar mı diyorlardı, hiç hatırlamıyorum. Filmi ne zaman çıktı? iki bin dokuzda çıktı film. Ben de üç kez falan seyrettim ama en son iki bin on üçte falan seyretmişimdir herhalde. Yani o öyle bir yaratık olurken F P S kamera açısını görmek istemem yani. F P S kamera açısından bakmak istemem. Birazcık da dıştan böyle omuz kamera açısını tercih ederim. Nasıl bir oyun olacak bilinmiyor. iki bin yirmi ikide çıkıyormuş. iki bin yirmi iki yılında çıkma sebebini hepimiz çok iyi biliyoruz. Avatar iki iki bin yirmi ikide geliyor. Abi film çıkıyor. Biz de filmden, filmin gazıyla satarız burada. Oyun kötü de olsa iyi de olsa parayı biz çoktan cebimize koyduk kafasıyla. Oyunu iki bin yirmi iki yılında piyasaya süreceklermiş. E, iki bin yirmi iki yılında çıkmasının sebebi de bu. Kısaca özetlemek gerekirse Avatar oyunda geçiyorum ve gelelim e, benim en çok ilgimi çeken yapımların bazılarına ve bu sayacağım dört oyunda dört tane oyun var. E, dört oyunda Xbox Series X ve S özeli.
Starfield e, on bir Kasım iki bin yirmi iki tarihinde e, geliyormuş kendisi. P S beşe gelmiyor. Bu oyunları sayacağım oyunların hiçbiri PlayStation beşe gelmiyor. Starfield, ya ben şunu seviyorum, işte bilim kurgu, e, e, uzay macera falan, uzayda geçen bilim kurgu R P G'ler vesaire falan, bu tarz e, oyunlar hoşuma gidiyor. Prey mesela çok hoşuma giden bir oyundu kendisi. Oynaması biraz zordu gerçi, birazcık da kavramak geliyor, gerekiyordu oyunu ama e, bu tarz böyle uzayda geçen yapımlar çok hoşuma gidiyor. İşte sci-fi diyebileceğimiz, bir de bu R P G olduğu için bir de ekstra ilgimi çekiyor. Tabii bir fragman gösterdi. Fragmanda ben bu videoyu koymadım. Çok gerek yok fragmanı koymaya. Yani PlayStation beşe gelmemesi çok kötü oldu. Çok üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Yani oyun kötü de çıkabilir bu arada. Bethesda Game Studio yapıyor yani. Bethesda Game Studio benim çok sevdiğim bir stüdyo değil ama e, yine de belki Microsoft satın aldıktan sonra bu stüdyo değişmiş de olabilir. E, şahsen üzüldüm e, gelmeyecek olmasına. Yani kısmet değilmiş, ne yapalım. E, Outer Worlds iki geliyor. Outer Worlds iki nasıl, niye geliyor anlamadım. İyi Outer Worlds'u seven biriyim. Gerçi şu an oynasam o kadar bayılır mıyım pek bilmiyorum ama Outer Worlds oynarken niye bu kadar kısa bir oyun diye gerçekten de e, bir nevi e, şikayet etmiştim ben. Yani şeydim, böyle bir e, tepkim vardı yani, çok kısa gelmişti bana bir R P G oyunu olarak. E, Fallout'a çok iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Outer Worlds ikinin gelmesi güzel. Tabii P S beşe gelmemesi kötü ama e, gene de e, beklemediğim duyurulardan biriydi. Fragmanını görünce Allah Allah dedim, ne oluyor, bir yanlışlık falan mı olması gerekiyor dedim. Zaten oyunla ilgili hiçbir şey yokmuş. Sadece baş, e, adı Outer Worlds ikiymiş. E, bunu da geçiyorum. Microsoft Flying Simulator yirmi yedi Temmuz'da Series X ve S'e geliyormuş. Oynamak istediğim, yani en, en çok oynamak istediğim oyun bu. E, çünkü ben oyunlarda uçak kullanmayı çok severim ve Microsoft Flying Simulator'da istediğiniz uçağı kullanabiliyorsunuz ve bakın ben The Crew ikide neredeyse full yani uçakla Amerika üzerinde uçuyordum. Akrobasi uçağına biniyordum. Amerika üzerinde uçuyordum. Bu oyunda bütün dünyada uçabiliyorsunuz. İstediğiniz her yere gidebiliyorsunuz. Aşırı ilgimi çekiyor. Gerçekten oynamak istediğim oyunlardan biri. İlk gün Game Pass'e geliyor. İlk gün Game Pass'te Microsoft Flying Simulator yirmi yedi Temmuz'da Series X ve S'te ilk gün Game Pass'te. Of. İçim gidiyor biliyor musunuz? Gerçekten ee, yani neyse. Ee, bir sonraki oyunda Forza Horizon beş. Ee, Forza Horizon beşin fragmanı bana çok The Crew iki havası verdi. The Crew ikiyi çok seven biriyim. Ee, dokuz Kasım'da da bu geliyormuş ve ilk gün Game Pass'te bu da Meksika'da geçiyormuş. Vallahi çok güzel görünüyordu. Yani gerçekten çok güzel görünüyordu. Çok beğendim. Ee, Forza Horizon dördü de mesela ilk çıktığında Game Pass'ten e, indirmiş biriyim. O zaman Xbox One kullanıcısıydım ben de. Ee, ilk gün Game Pass'ten indirmiştim Forza Horizon dördü ve Game Pass'te şey vardı. Böyle bir fırsat gibi bir şey vardı. bir liraya almıştım. Game Pass'i bir liraya almıştım. Forza Horizon dört dört yüz liraydı. Ben dört yüz liralık oyunu bir liraya oynamıştım. Forza Horizon dörde çok vakit ayıramadığım için pek oynama fırsatım olmadı ama e, Horizon beş güzel görünüyor gerçekten de. Ya abi ben anladım. Bu e, videonun, yani bu söylediğim videonun, yani söyledim ne demek ya, bu yaptığım videonun genel özeti şu. Series X alıyoruz.
Xbox Series X alıyoruz abi. Önümüzdeki ay kanalda kutu açılışı Xbox Series X. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Yani ben ha, görmek istiyorum bunları. Ben bunları görmek istiyorum. Ben Forza Horizon beşi, Microsoft Flying Simulator, biraz kafa rahatlatıcı oyunlar deneyimlemek istiyorum, tamam mı? Uzay R P G'si, Starfield oynamak istiyorum. Outer Worlds iki oynamak istiyorum yani. Bunlar gerçekten e, biraz olsun benim kafamda bir yer eden oyunlar oldu. Yani özellikle şu son dört oyun beni yani çok şu anda düşündürüyor. Alsam mı almasam mı Series X'i şu an çok büyük bir düşünce içerisindeyim. Galiba belki bu yıl olmayacak ama seneye bir ara almayı düşünüyorum Series X'i. Yani eğer ki bu şekilde devam edecekse yani olabilir. Benim genel olarak e, oyunlarım bu kadardı. Çok az oyun var. Dediğim gibi. Abi yok, benden ben artık çok ilgimi çekmiyor dediğim gibi. Yani çoğu yapım işte Battlefield'lar falan. Yok abi, bizden geçmiş bunlar. Rainbow Six Extraction mıdır nedir yani? Rainbow Six Siege normalde beleşe D L C olarak beleş güncellemeyle sunulması gereken oyun altı yüz liraya satılıyor yani satayım PlayStation Store'da. Yani hiç yani yok yani. Ben de yok abi bunlar. Olmadı yani. Benim bunlar ilgimi çekti ve özellikle şu son dört Xbox oyunu kesinlikle radarımda. Çok yakından takip edeceğim. Özellikle Starfield'la Outer Worlds ikiyi yakın takibe aldım bile. O ikisinden bakalım gel- gelişmelere bağlı olarak Series X alıp almayacağıma karar vereceğim. Benden bu kadardı. Yani bu kadardı. Bu kadardı. Başka diyecek bir şeyim yok. İşte Elden Ring niye e, konuşmadın? Elden Ring ilgimi çekmedi. Fragmanı da çok beğenmedim. Bilmiyorum, bana çok o şey olmadım yani. O kadar. Ben ya bu kadar abi. Bu kadar. Başka diyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.